Nasılsınız? Bugünkü konumuz saç ekimi ve saç ekimi merkezleri. Arkadaşlar, Türkiye'de 10 yılda bir akım çıkar 1980'lerden beri. Bu Banker Castelli olur. İşte ondan sonra ev, taksitli ev kampanyaları olur. Çekilişli araba olur. Şu olur, bu olur. Bir süredir de saç ekim merkezleri ve yurt dışından gelen Arap turistler, Tunus, Cezayir. Şimdi buna Fransızların bedevileri eklendi falan. Çok çeşitli fiyatlar var. Çok çeşitli profiller var. Ama genel olarak hepsinde şaşmayan bir olgu. Bir, reklamlarda gördüğünüz adamlar bu işi yapan adamlar değil. Yani kendileri girmiyor. Bu bir handikap olmayabilir çoğu zaman. Kendileri girenler de kendilerine komik isimler takıyorlar. İşte Picasso falan. Atıyorum normal robotik ekim 4000 euroysa Picasso abi kafayı çizerse 6000 euro alırım diyor. Bu mesleki egoları severim aslında ama burada <laughs> gereksiz %50'lik bir ego. Çok gereksiz ve de yapılan işin ortalama standardı belli. Sadece semt ve kira farkı var. Şimdi daha pahalı olanlar yanındaki teknisyeni daha uzun süre tutanlar. Daha ucuz olanlar ise yanındaki teknisyeni yeni başlamış, sürekli değişen ve bir istikrarı olmayan firmalar. Yoksa aşağı yukarı yapılan işlem belli. Daha tabii ki kira ve semt farkı, daha hijyenik koşullar, daha ameliyat ortamındaki televizyonun kalitesi, odanın kalitesi vesaire vesaire. Fakat ilginç olan bir şey var. Böyle sizi güzel kızlar işte klasik mini etekli falan karşılıyor falan filan. Bir takım görüşmelerde çaylar, kahveler. Parayı ödediğiniz anda ya da işlem bittiği anda sonraki süreçte yanınızda kimseyi göremezsiniz. O ilk gördüklerinizden kimseyi göremezsiniz. Sizi çaycı abla falan <laughs> çaycı abla falan çıkarır saçınızı yıkamaya. Bir daha o gördüğünüz insanları mümkün değil göremezsiniz. Telefonda da bulamazsınız. Telefon bile değişir yani. Öyle bir süreç. En lüksünde de böyle, en bilmem nesinde de böyle. Burada benim önerim ortalama bir fiyat bulacaksın. En altta ve en üstte kalmayan. Biraz gidip konuşacaksın, tiplere bakacaksın. Ama Türkiye'de hiçbir konu, hani siz bakmayın işte dünyada en gelişmiş sektör Türkiye'de, Avrupa'dan falan geliyorlar ya, öyle değil. Onların para birimine göre en ucuz ekim burada yapılıyor. Dişte de öyle. En iyi değil, en ucuz. Mesela Murat Boz'dur. Saçından muzdarip olan sanatçı. Murat Boz gidip İsviçre'de veya Fransa'da ektiriyor. Yani bu işin en iyi yapıldığı yer Türkiye değil. Yabancı para birimine göre en ucuz yapıldığı yer Türkiye. Her zaman olduğu gibi Her meslek grubunda olduğu gibi bir sakillik, bir böyle boş vermişlik, bir Allah kerimcilik var ama genelde de tutuyor. Oluyor mu? Oluyor. Bazı uç örnekler, yani çok ekstrem durumlarda tabii ki sıkıntılı süreçler var. Kök hücre belki bir alternatif olabilir. O denenebilir ama oradaki cihazlara, sizden aldıkları kökü koydukları cihaza ne kadar güvenebilirsiniz? Ne kadar işi bilen elemandır? İnanın hiçbir fikrim yok. Bu bir şans işi, bir araştırma işi. Ama yani yanına birkaç ünlü alıp video ve resim verenler, o ünlü Fransa'da olup geliyor. Abi yanımızda dur diye, bu bir paylaşım. Bu bir reklam paylaşımı. İşte ben şunu yaptım, bunu ettim. Ya da çıkıyorlar, konuşuyorlar. Onlar yapmış da olabilir ama çoğu hikayeden kübra. Efendim bu konuda söyleyeceğim, burada uç ne kadar, iğnenin ucu ne kadar ince ise o dışarıda gördüğünüz Arap turistlerin kafası var ya hani böyle pütrük pütrük. O kalın uç. Onları muhtemelen işte bu bir turizm. Aslında oteli falan satıyorlar o arkadaşlara. Konaklamalı. Hani buraya geliyor, biraz saçını ektiriyor, biraz gece kulübüne gidiyor, işte Taksim'de dolaşıyor falan filan. Bu bir paket. Ondan sektör hakikaten canlı. Ama ben Türkiye'de yapılan hiçbir işe güvenmediğim gibi bu işe de güvenmiyorum. Ortalama böyle kendisiyle konuşabildiğiniz bir doktor olursa ayrıntıları da anlatabildiğiniz operasyon normalde çok zor bir operasyon olmasa gerek. Ektirmedim ama önce donör bölgenizden alıyor, boş bölgenize ekiyor. Olayın mantığı bu. Bu mantıkta siz ekim sonrası hizmetleri nereden iyi alabilirsiniz? Ona kanaat getirdiğinizde işlemi yaptırabilirsiniz. Ama muhtemelen ekim öncesi konuştuğunuz, parayı ödediğiniz kimseyi ekim sonunda bulamayacaksınız. Çünkü Orta Doğu'nun ve Türkiye'nin klasiği budur. Hoşça kalınız, esenlikler.